Günahlarımızdan dolayı ağlarsak Allah korkusundan dolayı bir damla yaş gözümüzden akar da şu elmacık kemiğine kadar inerse Allah Azze ve Celle o gözü cehennemde yakmaz. Yakmayacak. Çünkü haşyetillah'tan dolayı, Allah korkusundan dolayı ağladın sen. Allah'ımız diyor ki madem ki kulum sen benim korkumdan dolayı ağladın, benim huzuruma gelmek seni korkuttu. Hesap seni korkuttu. Benim azametim seni titretti. O halde gözünden çıkan yaş vesilesiyle ben seni cehenneme atmam diyor. Müslümanın gözü yaşlıdır. Kimsenin görmediği yerde. Müslüman kimsenin görmediği yerde tenhalarda ağlayandır. Ağlamak peygamberlerin sünnetidir. Peygamber Zişan Efendimiz ağladı. Sakalları ıslanıncaya kadar, mübarek cübbesi omuzundan düşünceye kadar ellerini havaya kaldırdı, ağladı, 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 Rabbine yalvardı. Ağlamak peygamberlerin sünnetidir. Adem Aleyhisselam cennetten kovulup dünyaya gönderildiği zaman 200 sene boyunca ağladı. Kitaplarımız diyor ki 200 yıl boyunca diyor Allah'a olan mahcubiyetinden dolayı o işlediği suçun cezasını düşünüyor. Allah'a karşı o kadar mahcup olmuş ki 200 sene boyunca başını göğe kaldırıp bakamamış. Ağlamak peygamberlerin sünneti.